Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte makyaj videosu çekiyoruz. <coughs> Evet. İlk önce bundan başlıyoruz. <coughs> Fırçamızı alıyoruz. Hı. <laughs> Hı. Tamam. Bunu bitirdik. Şimdi arkadaşlar sırada şu var. Açayım. Evet. Arkadaşlar bugün sabah kalktığımda öyle halsizdim ki. Ama şu anda iyiyim. Kahvaltı yapmadığım için şey olmuş. Bundan sürüyoruz. Sonra bunu sürüyoruz. Sese bak. <laughs> Çok komik bir ses. Evet, şimdi sıra şunda. Bu parlaklık veriyor. Bu da renk veriyor. Bu daha çok parlaklık veriyor ama. Bu diğeri ışıltı veriyor. Pardon. Şöyle açıyorum. Sürüyorum. Evet. Ve makyajımızın son hali. Bir videomuzun da sonuna gelmişizdir. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve beni e, şey paylaşmayı unutmayın. Bay bay.